Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 13. sezonu izliyoruz. Bakın. Bravo. Bakın. Sezon böyle olacak. Bakın. Böyle olacak. Sonra böyle şeyler gelecek sezona. Böyle sesler çıkacak arkadaşlar. Böyle şeyler gelecek 13. sezona. Sonra bakın bu karakterler gelecek. Bu. Bu Colette yani. Bilmiyorum hangi karakterse. Bakın sezonu görebiliyorsunuz. İngilizce dilden Türkçe dile çeviriyor. Yukarı siteye geliyor. Patlamış özellikle herhalde bilmiyorum. Bu karakter gelecek. Dur şunu sil. Bu karakter yeni karakter. Muhteşem karakter. Bruno ismi de Bruno. Bruno. İsmi de Bruno'ymuş. Sonra bu karakter geliyor. Margie. <clears throat> Bunlar gelecek. Rozet paketi. Bunlar geliyor. Bu yani 49 elmas olabilir belki. Para da olabilir. Ve bu var. Rico. Daha var. Kostümler var. Bu Gale'ın kostümü gelecek. Ve Max, Super Penny Max geliyor. Sonra Sister Pam geliyor. Sonra Edgar'ın kostümü geliyor. Edgar'ın kostümü 149 elmas. Şuna gelin, bunu izleyeyim de. Neymiş? Ne yiyeceğim? Bu olmaz. Buna bakalım. Benim ekran çıkmasa olmaz zaten. Oğlum olur. Hadi. Ekran çıkmazsa hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Ya gidin be.
Yeni Vivo V23. Kendi ışığından eminsen onu çift selfie spot ışığıyla göster. Türkiye'deki ilk 50 megapiksel geniş açılı çift selfie kamerası mı? Bak bu büyük haber. Yeni Vivo V23.
Abi siktir git o.
Her anıya değer.
Like alalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. 19'unda. Su içeyim biraz. Siz sevin. 13. sezon. Ay bakın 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 kostümde görünüyor. Sezon 13 böyle olacak tatilli. Öyle. Bakın. Bu ne? Bakın böyle. Sezon.
Bakın böyle çıkacak herhalde. Hepsi değiştiriyor, bir şey yapıyor. Hangisi olacak? Böyle olacak herhalde yaz tatili. Bunun gibi. Yaz tatili o gelecek herhalde. Böyle ses gelecek, şarkı çalacak. Bu karakter gelebilir. Ben bir bunu izliyoruz, bir bunu izliyoruz. Aa, bu ne? Jessie'nin kostümü sezon 13. Bu da kostümü. Aa, bunu değiştirecekler. Bize bunu değiştirecekler şeyini. Bunları değiştirecekler. Atışlarını altın yapacak. Emzin bilene. Böyle yapıyorlar. Bu gelecek. Bunlar gelecek. Bu karakter durun. Shelly'nin kostümü. Jessie'nin kostümü. Nani'nin kostümü. Amber'ın kostümü geliyor. Sprout'un kostümü. Ve Bibi'nin kostümü yasta gibi. Sonra Sprout'un yine kostümü bir tane. Sonra yine Nani'nin kostümü. Arkadaşlar yarın inşallah Bonnie gelecek. Buna bakalım şimdi. Ha, bu da böyle. Bu da böyle. Ha, bu da herhalde böyle olacak. Üçüsünden birisi seçilecek herhalde. Böyle olacak herhalde. Üç taneden bir tanesi olacak. Bu ne? Burada bir kere 3. sezon oynamadım. G Mr. P'le ay G ile şey geçiyor. Bakın bu da böyle. Bu olacak. Bakın. Durun şunu bir durduralım. Şunu size göstereyim. Şunu geç. Bakın burada sizi böyle tehdit eden katil birisi. Burada takım arkadaşınız. Burada sizi yani sevdiğiniz kişi izliyor. Bu çok zor olacak. Ve böyle olabilir. Belki Allah belanı versin seni. Bakın. Kaç kupalarda olduğunu gösteriyor. Oo, böyle yapabiliyoruz. Bu katil bunlar. Yani bunlar diye karakter. Oo, bu neymiş lan? Ve 300 kupada 30 şey geliyor.
Bunlar kostümleri gözüküyor. Aga. Aa, bu ne? Doğru doğru, bir de bu ikinci sezonda vardı. Durun bir arkadaşlar. Şu alsın ya. Ve Frank'in babası.
Potential satisfaction guaranteed.
Bu karakterler gelemez. O karakterler gelemez. Bu ne lan? Bonnie şeyi mi gelmiş? Durun bir bunu izleyeyim. Bonnie şeyi mi gelmiş oğlum? Ne diyor bu? Ben ikiyim. What? Gelmiş onlara ben oğlum. Amerikalı erken geliyor, Türkiye'ye geç geliyor onlar. Evet. Abone like atmayı unutmayın. 13. sezonların hepsini size gösterdim. Çok saçma şeyler vardı. Bir de Onur abimize videosunuzu izlemeyi unutmayın. Ona abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın.
Brawl Stars sezonun 2'nin
Onur abiyle beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.